Arkey, buraya beni götürmeye gelmiştin değil mi? Peki niye bensiz gittin o zaman? Arkey, ilişkimiz zor bir dönemden geçiyor. Ama bunun sorumlusu biziz. Zaman içinde bazı şeyleri ihmal ettik. Belki de birbirimizi tam anlayamadık. Yine de yardımlaşmak istedik Arkey. Bu sadece hayatımızda talihsiz bir dönem. Ama Arkey, bizim aşkımız son derece güçlü bir aşk. Çok temiz ve saf. Ve bu gerçeği hiçbir şey değiştiremez, tamam mı? Gel her şeyi unutalım, tamam mı? Biliyorum. Başımıza gelen bu olaya katlanmak çok zor. Bebeğimizi kaybettik, artık gelmez. Ama Arkey, bu hayatımızın sonu değil. Söz veriyorum. Ben her şeyi yoluna koyacağım. Tüm yanlış anlaşılmaları çözeceğim. Bak Arkey, senden rica ediyorum. Bu ilişkiye son bir şans ver. Lütfen.
Madhu, ben bunu unutamıyorum. Nasıl unutabilirim ki? O anı aklımdan nasıl çıkarayım? Doktor gözlerimin içine baka baka bebeği kurtaramadık, kaybettik dedi. Kurtaramadık. Onu tamamen kaybettik. Madhu, ben bunu unutamam. Sen benim karımdın. Eskiden sadece benim, benim karım. Ünlü yıldız Madhu değildin. Bir zamanlar o koca evde tek bir ünlü yıldız yaşıyordu. O ünlü yıldız Arkey'di. Hayır Madhu, unutamam.
Sadece benim Madhumken o gün bambaşka biri olmanı unutamam. Madhu, bir ilişkide insanlar değiştikleri zaman elbet o ilişki de değişir.
Hayır Arkey. Hayır, ben yeni kimlik istemiyorum. Bir oyuncu olmak istemiyorum. Ne şöhret, ne para, ne kariyer istiyorum. Ben sadece senin karın olmak istiyorum. Ben ne oyunculuk ne de parıltılı bir hayat istiyorum.
Şimdi böyle söylüyorsun Madhu ama sonuçta, sonuçta bu dünya seni seçti. Ve bu gerçekten çok tuhaf bir dünya. Bir tiyatro sahnesi, hayallerle dolu bir yer. Başarıya ulaşmak için yıllarını gözden çıkarman gereken bir dünya. Hatta bazen yıllarca kıvranıp yine de istediğin gibi bir iş bulamazsın ve birileri her şeyi sana adeta gümüş bir tepside ayaklarına kadar getirebilir.
Arkey, sana söylüyorum. Ben bunları istemiyorum. Oyuncu olmak falan istemiyorum. Sadece senin karın olmak istiyorum. Sakin bir hayat istiyorum.
Bugün böyle söylüyorsun ama ileride mutlaka başarı bir büyü gibi seni her gün daha da kendine doğru çekecek. Kahve dükkanının önünden geçerken koku insanı çeker. Şöhret ve başarı da tam bu etkiyi yapar. O görkem, o ışıltı, o şaşa, ard arda patlayan o parlak flaşlar, sonra herkesin sana Madhubala, Madhubala diye seslenmesi. Bunlar, bunlar insanı sarhoş eder. Başarı insanı böyle büyüler. Ben tattım Madhu. Ve bu büyünün etkisi altına girdiğin an Madhu, zayıflarsın.
Hayır Arkey. Hayır, zayıf düşmeyeceğiz. Söz veriyorum. Sen yeter ki şans ver. Ben her şeyi yoluna koyacağım. Sorunları çözeceğim. Ha? Tamam mı?
Yine mi? Bana yine mi oyun oynuyorsun? Artık hiçbir şey yoluna giremez. Artık senin hayatında benim için küçücük bir yer yok. Artık benim değilsin. Sana deli olan o insanlara aitsin. Seni görünce büyük yıldız, büyük yıldız diye bağıranlara. Benim dünyam artık senin dünyandan çok uzakta. Artık seni uzaklardan seyrediyorum. Çok, çok uzaklardan.
Arkey!
Ben seni uzaklardan seyrediyorum. Uzak dur benden. Yaklaşma yanıma. Çok uzaksın. Bense alabildiğine dipteyim. Bir yanda sen başarı merdiveninde yükseliyorsun.
Madhu keşke, keşke bir şeyleri değiştirmeye sözler yetse.
Arkey lütfen.
Keşke bebeğimiz geri dönebilse. Ama hayır. Hayır Madhu. Hayır. Neden gelip yanıma oturdun?
Madem sen gelmiyorsun, o zaman ben senin yanına gelirim. Ne seni ne de ilişkimizi bırakırım. Bizden vazgeçemem.
तेरा इश्क ही मेरा जुनून है माही, बेकरारी का है ये करार। तू रह के भी दूर मुझ में है रब्बा, जाने ये कैसा प्यार।